De. Aha, korkunç sahne. Aa, yaratık. Yaratık. Dur. Ee, beş yüz izleyicisi olan yayıncı roleplay. Bak ben başlıyorum, bir dakika dur, bu olmadı. Olmadı, dur bir dakika. Bak, dur lan dur. Şimdi köy ayağa kalkacak bak. Kapansana amına koyayım. Dur. Yaratık yaklaşsın da jumpscare gibi olsun. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Lan bu ne? Bu nasıl yaratık? Lan. Bu kadar. Benim oyunculuğum bu kadar. Lan onu sikerim. Lan ölsenize. Lan bıçak yok mu? Lan. Reload çabuk. Bu nasıl aim almak aga? Mermi havaya gidiyorum. Lan reload at. Dur cam basalım. Gelme. Öyle artık be.
Christ, what the hell was that?
Lan melee atak falan yok mu amına kodum oyununda? Dur öyle. Bak görüyorsunuz mu? Mermiyi dodge'luyor amca.